Sevgili arkadaşlar, çok kıymetli, çok değerli bir nimet. Dağda, doğada kendiliğinden yetişiyor. Bahçelerde de üretilebiliyor. Yani ticari amaçlı üretiliyor. Ama dağda, doğadaki olanları, kendiliğinden çıkanları kesinlikle kazmayacağız. Kazarsak cezası paraya çevrilmiyor. Dağda doğada kim görecek? Kazalım dersiniz ama bir gören olur. Bir gören olur, nasıl gören olur? Melekler kaydediyor. Bir şey yasaklanmışsa ülkemizde o yasaklara uyacağız. Yani bunların nesli tükenmemesi için yasaklamışlar kazmayı. Çok da doğru yapmışlar, doğru karar almışlar. Şöyle bizim bu evimizin yakınında bir yerde. Yerini söylemiyorum ben. Her sene gelirim, bunların çiçeklerini koklarım. Şöyle mis gibi içime çeke çeke çok güzel bir kokusu var. Dağda doğada kendiliğinden yetişen salep çiçeği. Koklarım, kimseye yerini de söylemiyorum. İçime çekerim. 3-4 sabah böyle gelir gelir erkenden koklarım. Aha, nasıl güzel değil mi? Rengini verene kurban oldum. Öyle bir köme burada. Bir tanesine bile ellemedim arkadaşlar. Bir tanesine bile ellemiyorum. Kaybolmasın bunlar. Böyle dağda doğada çoğalsın. Çok kıymetli değerlilerimiz. Ekiliyor. Salep içeceğimiz de alırız hazır. Siz biliyorsunuz değil mi arkadaşlar salep çiçeğini? İşte. Bilmiyorsanız bile görmüş oldunuz, duymuş oldunuz. Yani paraya çevrilmeyen cezası var dedim. Değil mi gönül dostlarım? Çevrilmesin zaten bunu kazanlara, evet. Gerçekten çevrilmesin. Şöyle insan rengine bakmaya doyamıyor, kıyamıyor. Kırsal kesimlerde böyle küçük oluyor çiçeği ama yetiştirdiğimizde daha güzel kocaman kocaman olabiliyor. Salep çiçekleri mi yeniyor? Onu siz biliyorsunuz, ben söylemeyeceğim gari. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.